Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2024 ve eFootball 2023 mobil hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar eFootball 2024 mobil bildiğiniz üzere 4 Eylül tarihinde artık resmi bir şekilde oyun çıkacak ve 4 Eylül tarihine arkadaşlar şurada bir 10 gün, 14 gün falan, yani bir iki haftalık bir süreç kaldı. Bu da gayet az bir rakam. Bu hafta günlerden arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere pazartesi ve pazartesi günlerde güzel bir top açılımı geliyor. Şimdi arkadaşlar bu hafta perşembe günü de Epic olarak güzel bir top açılımı, taktik top açılımı videosu gelecektir. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Dün de arkadaşlar detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut arkadaşlar. Konami tarafından verilecek bedava etkinlikler hakkında bilgiler geldi. Dediğim gibi o videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Ronaldinho ve arkadaşlar 550 futbol Coins kampanyası hakkında. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami tarafından bir kampanya başlatıldı ve bu kampanya hakkında bilgiler vermek istiyorum. eFootball 2024 Mobil'e 2 hafta kaldı. eFootball 2024 Mobile arkadaşlar bildiğiniz üzere Eylül'ün 4'ünde çıkacak. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Lionel Messi kampanyasını da görüyorsunuz. Lionel Messi kampanyası arkadaşlar artık sona ermiş diyemeyiz ama Lionel Messi kampanyasından sonra bir şey gelmeyecekmiş. Ama şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani Neymar aynı şekilde arkadaşlar Ronaldinho gibi bu isimlerin de değinileceğini düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle de arkadaşlar Ronaldinho arkadaşlar herkese bedava bir şekilde dağıtılacak. Maç challenge ile beraber dağıtılacak. Yani bu da ne demek olur arkadaşlar? Konami arkadaşlar herkesin hesabına bedava bir şekilde Ronaldinho verecek ama Ronaldinho'yu da arkadaşlar nasıl verir bilemiyorum. Yani Konami'nin Twitter hesabındaki resmi açıklamalarını görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar 550 futbol Coins'ine değinmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 550 futbol Coins'i Konami tarafından 2024 mobil çıktığında güzel bir giriş kampanyası olarak gelecekmiş. Bunun da sızıntı bilgilerini duydum. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle beraber. eFootball 2024'ün yanı sıra arkadaşlar aynı şekilde gelecek olan ana ligimiz var. Ana ligde arkadaşlar kısa süre içerisinde çıkacağını zaten Konami tarafından bildirilmişti. eFootball 2024 mobil arkadaşlar bildiğiniz üzere Eylül'ün 4'ünde çıkıyor. Ana ligde arkadaşlar aynı şekilde Eylül'ün 4'ünde hesabımıza aktarılacakmış. Yani eFootball 2024 mobil ile beraber çıkacakmış. Hemen ne olur neler değişir bilemiyoruz bu konuda arkadaşlar. eFootball 2024 mobil ile alakalı zaten son dakika bilgilendirme videolarını hemen sizlerle paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Bu noktada da arkadaşlar bizlere destek veren kardeşlerimize çok çok teşekkür ederim ve bu açıdan da arkadaşlar bildiğiniz üzere dev çekilişlerimizi başlatıyoruz. Çekilişlerimizde de arkadaşlar iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alıyorum. Toplamda 4260 eFootball parasına tekamül ediyor. Çekilişimize katılmak tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Şimdi Konami'nin arkadaşlar bugün getirmiş olduğu Lionel Messi kampanya, daha doğrusu kampanyayı başlatmış olduğu arkadaşlar Lionel Messi kampanyasından da bilgiler vermek istiyorum. Çünkü arkadaşlar Lionel Messi kampanyası aynı şekilde bu kampanyayla beraber Ronaldo, Neymar, Ronaldinho gibi efsane kampanyalarda değineceğini düşünüyorum. Çünkü Ronaldinho ile, Lionel Messi ile, Ronaldo ile ve en sonunda Neymar'la bir ortaklık anlaşması yaptı bildiğiniz üzere Konami. Bu anlaşmaların yanı sıra arkadaşlar Konami'nin yapmış olduğu açıklamalarda yer var. Mesela bu açıklamalarla beraber arkadaşlar Konami, mesela şu an arka planınızda Lionel Messi'nin kampanyasını görüyorsunuz. Bu açıklamalarla beraber arkadaşlar Konami mesela şu an yeni bir hesap oluşturduğumuzda herkese bedava bir şekilde Lionel Messi veriliyor. Mesela bu noktada da gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ama mesela yeni bir hesap oluşturduğumuzda herkese neden bedava bir şekilde Ronaldinho verilmesin veyahut da herkese neden bedava bir şekilde Neymar verilmesin veyahut da bu kampanyaları neden değinmeyelim? Herkese bedava bir şekilde arkadaşlar neden 550 MyClub parası yani eFootball parası verilmesin? Yani neden olmasın Konami, bu kadar da kısmırlaşma diyoruz. Yani bu kampanyalara da Konami'nin sıra sıra yanı sıra değinmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sırasıyla haliyle arkadaşlar kampanyaları da bir anda verirse bir kıymeti kalacağını düşünmüyorum. Onun için hepsinin farkındayım. Sıra sıra verilecektir. Bu noktada da içiniz rahat olsun diyebilirim. eFootball 2024 mobil arkadaşlar büyük ihtimalle Eylül 4'ünde çıkacak ama şöyle bir sıkıntı da var. Konami'nin bir bildiriminde de ne diyor bunu da belirtmek isterim. Bildiriminde diyor ki arkadaşlar sizlere zaman ve bildirim verilmeden değiştirebiliriz diyor, yani süresini ve tarihini. Yani bu noktada da tabii de bir karın ağrısı var Konami'den de arkadaşlar. Eğer yetiştiremezsem, sıkıntılar çıkarsa vesaire bir şey olursa diye arkadaşlar. Bu noktada da arkadaşlar Konami birazcık güven vermiyor açıkçası. Çünkü arkadaşlar Konami'nin sağ solu belli olmuyor. Mesela bu kampanyayı getireceğim diyor, getirmiyor. Şu kampanyayı getireceğim diyor, getirmiyor. Yani bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Ama inşallah arkadaşlar Konami tarafından bir açıklamanın gelmesini bekliyoruz. Bu açıklamanın da arkadaşlar eFootball 2024 mobil tarafından güzel bir kampanyayla beraber arkadaşlar, yani hem bizleri sevindirecek hem oyun severleri hem de arkadaşlar Konami'nin kendisini sevindirecek bir kitleye ulaşmasını bekliyoruz açıkçası.
Sizler arkadaşlar bu top açılımlarından hangisini buldunuz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir de arkadaşlar eFootball 2024 mobil ile beraber görüşlerinizi lütfen belirtin. Ha şunu da belirteyim arkadaşlar. Konami tarafından bir açıklama şu anlık yok ama eFootball 2024 mobil açıklamasından sonra ana ligin görsellerini paylaşmamı ister misiniz? Mesela şu an ilk ana lig görselleri çıktı arkadaşlar. Şu an benim elimde yabancı sitelerden ve diğer sitelerden bulduğum için arkadaşlar sizlerle paylaşmamı ister misiniz? İlk ana ligin oynanışını, eFootball 2024 mobilin oynanışını, ilk maç deneyimini arkadaşlar sizlerle paylaşmamı ister misiniz? Yorumlar kısmında belirtin. Bu noktada da arkadaşlar ya canlı yayın açarız ya da sizlerle arkadaşlar güzel bir video olarak yayınlayabilirim. Elimden geldiği kadarıyla. Tabii ki de telif yemeden arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar birazcık gizli olduğu için Konami tarafından da direktmen telifler geliyor. Yani bu noktada da birazcık riskli ama bunun için de yani sizler için de arkadaşlar değeceğini düşünüyorum. Bu açıdan. İnşallah arkadaşlar herkes hakkında hayırlısı olan da budur diyoruz. Konami tarafından da arkadaşlar inşallah güzel bir kampanya ve güzel bir açıklamanın olacağını düşünüyorum. Şöyle baktığımızda da Lionel Messi de abi eskiyecek bir oyuncu değil ya. Yani unutulacak bir isim değil diye düşünüyorum ben. Yani bilmiyorum sizlerin görüşleriniz nelerdir ama Lionel Messi hakkında, Ronaldo hakkında, ama bence Ronaldo, Lionel Messi bu ikili, Neymar bile bence unutulmayacak isimlerin arasında. Mesela şu an nasıl ağzımız açıldığında Pele oyuna gelirse harika olabileceğini düşünüyoruz diyoruz. Aynı şekilde yani bunları da arkadaşlar unutamıyorum ben açıkçası. Evet arkadaşlar, diyeceklerim de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlerin büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.